Normaldir.
Normal.
Normal.
İnsanlar alabiliyorlar mı peki?
Valla işte mecbur alıyoruz ha. Hadi iyi günler.
E öyle alabilmiyoruz. Nasıl alabiliyoruz? Her şey pahalıdır. Ha oruç geliyor, nasıl alak? Öyle ben çoptaki o ezik mezikleri götüreceğim. Başka nasıl götüreyim? Param yoktu, nasıl götüreyim?
Geçen sene düşüktü, bu sene gittikçe artıyor fiyatlar.
Ne kadardı peki?
Geçen sene diyelim bir ürün onsa bu sene yirmi beş otuz, yüzde seksen, yüzde yetmiş artmış.
Peki gelen müşteriler bu konuda çok
Hepsi rahatsız. Biz dahil herkes rahatsız. Sadece müşteriler değil yani. yani. Biz bile fiyatlardan rahatsızız yani. Satamıyoruz çünkü.
Vallahi alamıyor. Bu sene gittikçe batıyor yani. Gittikçe batıyor, iş, iş de olmuyor. Biz de kazanamıyoruz. Şimdi millet diyor ki pazarcılar pahalı veriyor. Halbuki yerinde pahalıdır. Nakliye biniyor. Mesela geçen seneye göre geçsek yükümüzü halde elli milyon getirdik buraya. Şimdi dört yüz milyona buraya geliyor.
Ee, iki seneden bu yana çok yoksullaştık. Herkes yoksullaştı. Yani en pır fakir ketin daha doğrusu. Herkes fakir bir. O çıkatça fakiri zededi be. Yani endi merni karavere bazarı tiştabistin em cevre rast beş. Hayat pır zor biye. O şart şurut çıkatça zededi be.
Çok fiyat artışı, yani e, fiyat artışlarının durdurulması lazım. Yani bir denetimin olması lazım. E, kendi kafasına göre esnaf fiyatlarını artırıyor. Yani hükümetin el atması lazım bu duruma.
Yani kim gelip bir kilo alır yetmiş liraya? Bu uygun olduğu için fiyat veriyoruz. Hani millet müşteri çeksin diye. Günde yirmi kilo satamıyoruz. Normalde yüz kilo sattığımız biber şimdi yirmi kilo satamıyoruz. Yani çok fark var. O yüzden
Geçen sene bu sene arasındaki nasıl bir fark var? Biber nasıl, ne kadardı geçen sene, bu sene?
Geçen sene otuz otuz beş liraydı, bu sene yetmiş lira. Yüzde yüz. Yani bayağı fark var. Yani ne diyeyim? Allah sonumuzu hayır etsin.
Rokayı eskiden alıyorduk bir liraya, veriyorduk beş liraya. Şimdi altıya alıyoruz, yediye satamıyoruz ablacığım. Her şey yakıta bağlıdır abla. Yani başka diyebileceğimiz bir şey yok abla.
Peki insanlar geçen sene alabiliyorlar mıydı? Bu sene mi alamıyorlar?
Abla bu sene alamıyorlar. Yani enflasyon, enflasyon bellidir. Yüzde yetmişlerdedir yani. Enflasyona gidiyorlar, tornavidayla pensele ölçüyorlar. Gelsinler pazarla ölçsünler.
Fiyatı pazarı?
Bele bele.
Valla baha yam nikon be bazar. Ya dibbe henoyim bazarı.
Dinay.
Na perim tunne. Valla.
E de çabuk ke var Ramazan
Ay valla tunne em noyem malun em çar bikim. Valla em nakon. Perim tunne.
Reji şeş milyon.
şeş milyon. İnsan dikarin bikirin?
İnsan nikarin bisin abla.
Ji ber çi we ser nenivîsiyane çi xasiyet fiyatê wê nekî?
Ablam fiyat lê to millet birreve. Ne fiyat ser nebe sen millet belki bipirse.
Gücümüze göre. <laughs> Ne alabildikse.
Peki geçen sene mi daha iyi alabiliyordunuz, bu sene mi daha iyi?
Geçen sene daha uygundu. Bu sene biraz daha pahalı. <laughs>